Soruları çözmeye başlamadan önce öncelikle Miray Yayınları'na teşekkür ediyorum. Olayı anlattım. Sosyal medya üzerinden ulaştım kendilerine. Çözebilir miyim dedim kaynaklarınızı. Tabii memnun oluruz dediler. Teşekkür ediyorum Miray Yayınları'na. Büyük ihtimal bu soru bankasını tamamen bitireceğim. Bilginiz olsun. Tekrardan teşekkür edip ilk soruyu çözmeye başlıyorum. ABC şapka, bak burada açı bilgisi tanımlanmış. ABC şapka, sadece şapka olursa bu çizgileri takip etmenizde fayda var. Başka kimseden bahsetmiyor. Aha bu çizgi üzerindeki noktalardan bahsediyor. Parantezi koyduğu zaman ABC şapka parantezle koyduğu zaman hem bu çizgileri takip edeceğim, yani bu çizgileri dahil edeceğim, hem de içindeki bölgeyi dahil edeceğim. Şimdi buraya bakıyorum. Parantez yok. Sadece çizgileri takip edeceğim. A, B, C. Diğer adam E, D, F. Kesiştikleri noktalar benim cevabım olacak. K, N, M, P direkt benim cevabım oldu. İkinci soru bundan farklı. Bak burada parantez ve şapka var. Diğerinde sadece A, B, E'de sadece çizgiyi takip edeceğim. Çizgi üzerindeki noktalar. G, F, H'da çizgi ve çizginin iç bölgesi. İkisini de kesiştirdim. Kimden bahsediyorum o zaman? Şuradaki CD doğru parçasından bahsediyorum. Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru açı, tam açı, tümler açı, bunların tanımları yan tarafta yapılmış. Tümler neydi? Ölçüleri toplamı 90 derece. Bütünler neydi? Ölçüleri toplamı 180 derece olan iki açıya bütünler açı denir. Bütünleri 70. Bütünler dediğim zaman kime tamamlıyorum? 180'e. Şıklardan da baktın zaten. 110 toplamı 180. Tümleriyle bütünlerin ölçüleri toplamı 170 olan açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şöyle diyelim. Çok kafa şişirmeyelim. Açı, tümler, diğer adam da kim? Bütünler. Şimdi açım x olursa tümlerim 90 eksi x, bütünlerim 180 eksi x. Şu tümlerle bütünler açılarının toplamı kaçmış? 170. Toplayalım bir kenarda. 90 eksi x artı 180 eksi x eşittir 170. 270 eksi 2x eşittir 170. 170'i bu tarafa attım. 2x'i diğer tarafa attım. 2x eşittir 100. X eşittir ne geldi burada? 50. Cevabım ne oldu? 50 derece. Tümleri 35. Tümleri 35 ise 90'a tamamladım. Ne geldi buradan açı o zaman? 55. Bana bütünlerinin ölçüsünü sormuş. 180'e tamamlarsam cevabım D seçeneği olur.
Altıncı soruyu okuyalım. Açıortay bilgisi verilmiş. Yukarıda da açıortay tanımlanmış. Şuradaki adamları harflendirelim. Şurası A derece, şurası A derece, burası B derece, burası B derece. Doğru açı tamamı kaç derece olacak? 180. 2A, 2B toplamı neye eşit o zaman? 70 derece. A artı B buradan ne gelir? 35. Bana kimi sormuş? F, O, C. Şuradaki açıyı sormuş. Yani 110 bir de A artı B var. 110'a 35'i ekledim. 145 bu sorunun cevabı oldu. Sol tarafta bir bilgi kutumuz var. Yöndeş açılar, U kuralı, Z kuralı burada kendinize bakabilirsiniz. 7. soruya geldim. Şurası ters açı. Burası kim? X artı 20. 2x eksi 10 ile x artı 20 yöndeş açılar oldu. Bu adamlar birbirlerine eşit. 2x eksi 10 eşittir x artı 20. X'i bu tarafa attım. X kaldı. 10'u diğer tarafa attım. 10, 20, 30. Burada da U kuralından bahsetmiş. Bu iki iç açının toplamı, yani şuradaki açıların toplamı 180 derece. U'yu da şöyle görün. Kalın kalın çiziyorum bak. U kuralı. O yüzden adı U. Bu tarafa geldim. Yukarıdaki kuralı uygularsam o zaman şu iki adamın toplamı 180 madem. 3x, x daha 4x, 35, 25 daha 60. Kime eşit oldu? 180. 60'ı diğer tarafa attım. 4x eşittir 120. X eşittir. Buradan ne geldi? 30 derece geldi. Birinci testimiz bitti.